Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım ve bugün Brawl Stars'ta bir seviye Nita ile yedi yüz elli kupaya ulaşacağız. Güzel bir gameplay bölümü olacak arkadaşlar. Gameplay serisinin devamını istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle bir dört bin like yapalım bu videoyu ve bundan sonra her gün saat on bir otuzda YouTube'da yeni video yayında olacak. Yani bu izlediğiniz videodan bir gün sonra on bir otuzda yine yeni bir video gelecek. Düzenli bir şekilde video atmaya çalışacağım bundan sonra ve saat on ikide Nono Live'da canlı yayındayım arkadaşlar. Siz de canlı yayınlara katılmak istiyorsanız videonun açıklama kısmından gelebilirsiniz. Lafı çok uzatmak istemiyorum. Haydi şimdi savaşlara doğru geçelim.
Devam mı? Tamam mı?
Hamdi Bey'in teklifi iki kutu.
<laughs> Son kararınız.
Oy, üç kutu mu? Kazandık mı yoksa? Yoksa kazandık mı?
Yine Dynamike var.
Hop, fake'i verdi Dynamike oradan.
Hep Dynamike.
Veremedi adam.
elli tane Dynamike oldu adamlar ya.
Atıcı çok var, çok çok. Atıcı çok olmasa belki de bir tık zorluyor bizi böyle. Aa, gitti bir takım.
Öf.
Helal. Oha, dokuz yük mü?
Be.
Ne yaptın orada? Geleyim mi yardım?
O bir altı olan takımı kestim.
Şey gibi böyle. Ne gibi lan böyle? En son en son gelip ort- ortalığı kolaçan ediyorum.
İkisinin yükünü de aldım.
Hiçbir şey yapmıyorum böyle. Gel lan, ışınlanacağım mı?
<laughs>
Aa, öldüm ben. Ölmemişim. Ölmem diye pushladım ve ölmedim. Ya bu kadar yükle öleceksek zaten. Aa, bir seviye. Öl ölünebiliyor arkadaşlar. Öyle demeyin şimdi. üç takım. Tam Dynamike kaldı.
Al yürü. Yürü.
Aşağıdaki bir de diğer takım.
Evet o alttaki.
Doğdu, sol aşağıdalar.
Nerede onlar? Aa,
Araya girme şimdi.
üstte.
Arkadan gelirler bize. Çok kötü be Dynamike be. Helal lan. Daha kötü olamazdı yani. Çok iyi. Artı dokuz mu?
Nice.
Artı dokuz mu? Artı dokuz ya.
Kim koydum ya?
Aldık aldık. Hocam bir tık safe sadece. Yemiyor onu.
Sen safe oyna ben. Ki.
Tamam tamam. Ayıpsın. Oha, iki K vuruyorum. Şımardım şu an. Pushlayasım geldi. Ya bana diyene baksana.
Ya,
Sen safe oyna diyor bir de ya.
aldın aldın. Yan, yandı çünkü.
<laughs> Yanınca ne oluyor? Almış mı oluyor? Kural bu mu?
Yo.
Oo, üç bin altı yüz vuruyor hocam. dört ite ölüyorum bu arada. Yani hatta diğeri bir tane vurduktan sonra üç ite ölüyorum. Ben iyi değilim şu an.
Ve ben iki bin üç yüz vuruyorum şu an.
Ben ne yaptım?
Bu kadar yüküm olduğuna bakma. Biz kaybedeceğiz gibi duruyor şu anda.
Bende de lag var şu an.
Aldık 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 aldık. Oo, artı dokuz. Güzel.
Aşıyorsun ya.
Ve yedi yüz yedi kupa. Bir tane mi var sadece gerçekten?
Burada bir tane var evet. Ve Leon var.
Aa ne tesadüf. Burada da Leon var. Ben öldüm galiba.
Yo.
Doldur canı, bekleme.
Hayal mi görüyor? Hadi hadi pinçledik bunu. Ulti aldık ya. Kötü oldu.
Yan yana duralım, kesemez bence.
Ee, bak göz, gözükmüyor ki. Bak bak gözükmüyor şu an. Aha kesiyoruz lan. Aa tekmiş adam.
Yakalayamazdık ki zaten.
Ben yakalardım aslında ultiyle de. Neyse.
Ohoho!
Bu nasıl ulti ya?
İnanılmaz bir ultiye. İnanılmaz bir ultiye.
Sprout hadi kesersin.
Leon'dan korkuyorum ya.
Yine ulti aldı. Nereden alıyor bunlar ultiyi ya?
Biraz yakın dursana bana ya. Biraz yakın dur. Leon var ya.
Bas, basmış olsa şu an kesmişti seni.
Hmm, bir tane Leon öldürdü ama. Aa bir dakika. Rico öldü. Leon Leon'u kesti.
Başka biri.
Tamam bu diğer Leon.
Evet.
Sarı Leon. Sarı Leon. Yok mavi Leon. beş yük.
<laughs> Kaç tane var?
Shark Leon. Shark.
Burada
Ulti verdim adama be. Ulan. Ulti bastı bu arada o net, biliyor musun?
adam var ya. Bunlar dönüyor bir de. Ortadakiler dönüyor.
Oho. Yine mi duo'da takım?
Bunlar da bize geliyor.
Biz dördüncüyüz o zaman. Yapmayın şunu, bu ne ya?
En az hadi.
Elim ayağım titriyor bak, sinirlendim yine ya. Neyse üçüncü olak bari de eksi yemek. Kesemeyiz onları.
Hadi üçün. Aa üçüncüyüz. Dört takım var sandım da. Aa vuruyor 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 vuruyor. Nice. <laughs> Takım yapmanın sonucu.
İşte böyle. Biz birinci miyiz acaba? Mortis öldü.
Üf be. Üf be.
İşte böyle.
Nice.
İşte böyle. Hadi bakayım. Duo'da takım yap. Bir de üstüne kaybet ha.
Takım.
Bir de üstüne kaybet. yedi yüz otuz kupa. Senin ölmemen lazım. Sen öldüğün zaman bir halt olmuyor ya. Dikkatli oyna o yüzden.
Hep ölmediğin elleri kazanıyoruz. Benimki fark etmiyor. Ben ölsem de ölmesem de kazanabiliyoruz yani. Senin hiç ölmemen lazım sadece.
Bull var, Primo var. Baya güzel.
Aga aksesuara yakalandık.
Orada Bull vardı ya. Bunlar nasıl görmüyor onu?
Kaçtı gitti o.
Gördüler hatta yani.
Ya bir şey yapmıyorlar işte. Kesemediler. Öyle diyeyim. Kes lan şunları.
Aksesuar basar ki o. Ama basmıyor.
Öldü.
Primo.
Kessin onu sen.
Evet. Edgar vardı sanırım orada. Ne vardı orada? Köşede.
Ölü ölü. Ölü ölü bunun arkadaşı. Gitti takım yani.
Oy dörtlük. Gelin. İkisini de keserim.
Bizde bu el ya.
Bull da
Her türlü.
Nereye kaçıyorsun ya? Heh.
Bravo. Yükümüzü de aldık, oynayacağız diyeceğim de <laughs> az önce de beş yük vardı be. Acaba biz de mi takım yapsak, ne yapsak anlamadım ki. Çıkmamız mı lazım? Yok. Puşla sen or- ben puşladım. üç takım. Tamam, oradakini de alalım.
Evet.
Bu, bu el niye bu kadar çabuk bitti peki?
Oo. Aksesuar basıyor. Garibim be.
Pardon. Az önceki Sprout'a alışmışım. Bu adam vuruyor. Buna dikkat.
<laughs>
O hiç atmıyordu çünkü bana. Haydi Max, salma ona.
Kollar
Burada olduğumu biliyor. Okey, bilsin, sıkıntı yok.
<laughs> İçine girdi.
Yok kardeşim, öyle bir şey yok.
Bilmeden mi girdi?
Yardım lazım bana. Tamam, sıkıntı yok.
Bu arkadaş niye bana sıkıyor ya?
Ölme. Helal. Abi Max akıllı ama Tick'te akıl olmadığı için ben Tick'e oynamak istiyorum şu an.
Gel gel.
Ya orada o hareketi yapmayacaktım bize.
Ben oynuyorum zaten.
Aldım ben.
Şu an kessin bak. Ama kesiyor lan.
Hak etti kardeşim. Bu adamlar üçüncü olmayı hak etti.
Bak.
Dibine kadar.
Şimdi geliyor.
<laughs> Ayıya saldılar şu an.
Salıyor.
<laughs>
Güzel.
Artı dokuz. Ya biri gelirse böyle yüksek yüklü iki kişi kesme ihtimalimiz var ya. Yan yana durmanın anlamı var bu yüzden. Şu anda.
Benim yeter zaten. Sana gerek yok.
Hayda.
Aynen. Yoksa tek keserdin sen.
Kaç yük bu?
Aa,
dört. Keser miyiz?
keser miyiz?
Keseriz, dal.
Lan vur vur vur. Nice. Onu da pushlayalım bence.
Alıyorum. Büyük ihtimalle ölecek zaten o.
Öldü öldü öldü, sal.
Aa, nice.
Oy! Bir seviye yedi yüz elli mi be? Kafayı öleceğim ben şimdi.
Yo. Ben kurtarıyorum seni.
Sen oyuncu musun ya? Ha? Helal lan sana tik.
Olmadı.
Kes kardeşim, bize ne?
Atayı. Aa, almadı.
Olsun, güzel güzel. Artı yedi ile birlikte buradan bir seviye yirmi beş rütbe yedi yüz elli üç kupa Nitacığımızı yapmış bulunmaktayız ve üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz tane bir seviye yirmi beş rütbe yapmış oldum. Evet, bununla birlikte güzel oldu. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bir seviye Nita ile yedi yüz elli kupaya ulaşmayı başardık. Serinin daha hızlı gelmesi için, gameplay gelmesi için videoyu dediğim gibi beğenmeyi unutmayın. Ve sonraki bölümde hangi karakteri kasayım onu da yorum olarak yazabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.